Hadi
Hadi üfleyin üfleyin.
Harika bu ne? Harika.
Yine sana
Lan ne yapayım alkışlayayım.
Büyük bir şeye benziyor ya.
O ne diyor anne?
Ay çok tatlı.
Çok tatlı.
Wow.
Çok tatlı.
Ha, o ne?
Pembiş bir tavşan.
Simay al.
Teşekkürler.
Hadi diye. Zeynep'inkini aç. Zeynep'le Almine'nin.
Artık yatar, yatar uyursun ondan Simay.
Aa! Çok güzel.
Ne çıktı? Ay çok güzel bir şey.
Kedili defter.
Simay bırak hepsini sen.
Gerçekten onlardan istiyordum. Resim çiziyor ya.
En sevdiğim hayvan.
Teşekkür ederiz de teyzeni de.
Ya iyi ki doğdun.
Oh.
Zeynep de Almine'yi de öpeceksin.
Zeynep. Seni diyeceğim.
<laughs> Pembesine bak. Bir tane daha varmış Simay. Bunu aç önce. Bir tane daha varmış.
Ay Almina.
Ay çok güzel.
Bak bu da Almina Hanım'mış.
Almine'yi öpmedin. Almine'yi öpmedin. Hadi sarıl Almine'ye de. Dedeni de öp. Onlar da harçlık verdiler sana.
Nasıl, nasıl toplayacağız şimdi bunları?
Anne bak.
Oo canım.
Bana baksana.
Anneannene de öp.
Doğum günü kutlu olsun.
Oo.
Oh.
Hadi bakalım.
Mutlu mutlu yaşa yavrum ömür boyu.
Pasta yiyebiliriz artık.
Evet.